Suya atılan bir taştı bizimkisi, halka halka büyüyen. Taşınamaz acıların patladığı anda yüreklerden kopan bir çığlıktı. Sınırları kanla çizilmiş, çiçekleri kanla sulanmış, mahzun beldelerin dirilişi içindi bu haykırış. Ve ilk doğrulan, ilk kalkan o olmuştu yerinden. İlk açan çiçek oydu. İlk adımı atan ve Bismillah diyerek bir daha durmamacasına çıkmıştı yola. Uzun ve meşakkatli bir yol. Hedefe kilitlenmiş adımlar. Fakat tek bir menzil, onun rızası. Bize anlatılan hikayelerde kahramanların ardından yazılırmış efsaneler. Fakat sen kendi efsanesini hayattayken kendi yazansın. Yüreklerimize düşürdüğün koru, her dem harlayansın. Yaptığımız her toplantıda, astığımız her bayrakta, baş parmaklarımızı her kaldırdığımızda bize istikamet gösterensin. Devletin başında bir toplantıda başörtüsü yüzünden okula sokulmayıp kapıda ağlayan bir kızın bedelini gözyaşlarınla ödeyensin. Bosna'da, Afganistan'da, Çeçenistan'da, Sudan'da, Pakistan'da, Patani'de ve haritada varlığından bile haberimiz olmayan nice yerde günde beş vakit adına dualar edilensin. Şam'sın, Buhara'sın, İsfahan'sın, Saraybosna'sın, İstanbul'sun, Kudüs sensin. Tüm dünyanın diz çöktüğü Siyonistlerin karşısında titrediğisin. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Sultan Alparslan'ı, Sultan Fatih'i, Cennet Mekan Abdülhamit Han'ı yaşayansın, yaşatansın. Avrupa gazetelerinin başbakanlığını, Osmanlı'nın geri dönüşü diye manşetten duyurduğu başbakansın. Tahakküme, zorbalığa, savaşa hayır diyen D sekizlerin sultanısın. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın.
Önce ahlak ve maneviyat sancağını, edep yahu bayrağını taşıyansın. Sakız bile yapamadığımız bir dönemde ağır sanayi hamlesi başlatan, yetmiş sente muhtaç olduğumuz bir dönemde inanç tekeden süt çıkartır diyerek Kars'tan Edirne'ye memleketimi fabrikalarla donatansın. Soğuk kış gecelerinde sokağa bakıp evsizler, barksızlar için ağlayan, akıttığın o her birinci tanesi gözyaşlarıyla ümit fidanlarını yeşertensin. Evi ekmek, mahsulü bereket gören insanlarımızın tebessümüsün. Yetimin soluğu, yıkılmışların duvarı, biçarelerin tutunacak dalısın. Adil düzenin müjdesi, herkese hakkı olanı verensin. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Biliyoruz, gecende de gündüzünde de biz varız. Aşında, uykunda da biz. Biliyoruz, düşlerinde de biz varız. Sen bizi bize bırakmayansın. Semaya kaldırdığın baş parmağınla milyonları kucaklayan, dünyaları kaldıransın ayağa. Fırtınalı denizlerin azgın dalgalarını o kararlı, o vakur duruşunla dindirensin. Her şey bitmiştir diyenlere inat, her şey yeni başlıyor diyebilen yüreksin. Siperlerin arasında gezen, cehde cehd, hamde hamd katansın. Bir hayatı hepimizin gayretini sığdıransın. Kelimeler saklandığı yerden kurtulsa da anlatabilsem keşke seni. Çünkü sen söylenebilecek ne varsa Erbakanca yaşayansın. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Elif'in temsil ettiğidir temsil ettiğin. Elif gibi yalnız kaldığında bile boynunu bükmeyensin. Kimseye rağm eylememeyi, kula kul olmamayı öğretensin. Bıkmadan, usanmadan, yılmadan anlatansın. Biliyoruz ki yakalasan bulutları, bulutlara da haykıracaksın hakkı. Yıldızlara da anlatacaksın. Savunan adam, özlenen adamsın. Sen dirilişsin, direnişsin, devrimsin. Heyecan ve coşku, şefkatsin, merhametsin, özlenensin.
Sımsıkı, sımsıcak aşk, davasına sevdalanmış bir sevdasın. Fetihsin coğrafyalara, hicretsin gönüllere, zaferi muştulayansın. Sen asr-ı saadetten bugüne selamsın. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Anahtarsın mühür vurulmuş kalpleri açan. Nizamsın, selametsin, refahsın, faziletsin, saadetsin. Sen milli görüşsün, sen yarınsın. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünyasın. Sen Mücahit Erbakan'sın. Sen liderimiz, sen hocamızsın.